Merhaba arkadaşlar, ben Şener Öncel. Bugün sizlere hayata karşı bakış açınızı değiştirecek çok güzel kitaplar önereceğim. Hem hayatta mutluluk arayışınız, hem hayatın amacı, hem de hayattaki bu düzendeki yerimiz, her gün düşündüğümüz bu bizi yiyip bitiren düşünceler, hayatımızı nasıl daha iyi bir hale getiririz, ufak tefek şeylerden nasıl daha büyük mutluluklar çıkartabiliriz? Bu tarz hayatınıza yön verecek kitaplar önereceğim. E, bu kitaplar gerçekten e, hayata karşı böyle bakışınız olsun, hayata karşı duyduğunuz bazı duygular olsun, bunlar hakkında bazı değişiklikler yaratacak. Şimdi gelelim arkadaşlar. İlk kitabımız e, Meik Wiking'in Lykee kitabı. Yani bu kitabı gerçekten tavsiye ediyorum çünkü içinde öyle şeylerden bahsediyor ki mesela hayatta mutluluk nedir? Bu mutluluk nasıl yaşanır? Ülkelerin mutluluk oranları, hangi ülke ne kadar mutlu? Peki bu ülkelerin alım gücü olmadan veya çok paraları sahip olmadan nasıl bu kadar mutlu olabildikleri? Atıyorum Danimarka dünyanın en mutlu ülkelerinden biri. Fakat Amerika daha zengin bir ülke. Buna rağmen mutluluk oranı çok düşük. Bunun sebebi nedir? İnsanların hayatlara bakış açısı, insanların yaşayış biçimi, Danimarkalıların olsun, diğer kuzey ülkelerinin olsun yaşayış biçimi hakkında çok güzel bilgiler veriyor. Atıyorum para konusu. Para hayatımızı geçindirmek için lazım bir araç ama gerçekten para mutluluk getiriyor mu? Çok paramız olduğunda mutlu olabiliyor muyuz? Bunun hakkında çok güzel bilgiler veriyor. Yani aklınıza gelebilecek her konuya değinen bir kitap. Hani hayatta böyle merak ettiğiniz, atıyorum, yani içinizden geçirdiğiniz, mesela ben şu ülkeye gitsem mutlu olurdum. Atıyorum Kore'ye gitsem mutlu olurdum. Ama bakıyorsunuz Kore'de intihar vakaları çok yüksek. Kitapta buna değiniyor. E, bunun haricinde arkadaşlar diğer yine aynı yazarın Meik Wiking'in Hygge diye yazı hmm, kitabı. Bu kitabında ise daha çok e, yeme içme, doğal ev yaşamı, Danimarkalıların genellikle nasıl yaşadıkları hakkında bilgi veriyor. E, Danimarkalılar gerçekten neden mutlu? Bu kadar ne, neden mutlu? Bunu görüyorsunuz. Hani sade bir yaşam biçimi. Atıyorum E, günümüzde herkes araba sahibi olmak istiyor ama çoğu kuzey ülkesindeki insanlar araba sahibi olmak yerine bisiklete binmeyi tercih ediyorlar. Bunun diğer bir sebebi de bisikletin gerçekten insanları mutlu ettiğine dair bilimsel veriler. Ee, bunun yanı sıra bisiklet binmek insanları spora teşvik, bunun yanı sıra kalp ve damar hastalıklarındaki azalma, günlük aktivite sayısının artması, e, birçok faktöre sahip. E, bu yüzden çoğu mutlu ülkede insanlar çoğunlukla araba yerine bisikletle işlerine gidip geliyorlar. Bisiklet sürmek daha kolaylarına geliyor. Bisiklet sürmeyi gerçekten çok seviyorlar. Hygge ile Lykee kitabını e, ard arda okuyup gerçekten hayattaki e, meraklarınızı, arzularınızı, hayattaki hedeflerinizi bir gözden geçirebilirsiniz. Sonra dönüp geriye baktığınızda göreceksiniz ki para, iş, e, yapmak istediğiniz gerçek idealleriniz, bunların farkına varacaksınız. Hani kitaplarda anlatılan özet şu ki, eğer bir işte gerçekten mutsuzsanız bırakın gidin. Eğer bir gerçekten yapmak istediğiniz bir şey varsa ufak da olsa onunla başlayın. Evet, başlarda zor olacak. Kimse size inanmayacak. Bir tek kendiniz inanacaksınız. Ama zamanla severek yaptığınız için bu işte yükseleceksiniz. E, işin özeti, bu kitaplar sizi hayata karşı çok iyi motive eden ama böyle yalandan bilgilerle değil tabii ki. Gerçek verilerle konuşup size gerçekleri yüzünüze vurup yani oradan motive eder. Hani yalan palavra motive eden kitaplar gibi değil. Sen her şeyi başarabilirsin, İçindeki güç bu tarzı saçmalıklardan ziyade hayatın gerçekleri, hayatta nasıl yol alabileceğimiz, hayata karşı bakış açımızı nasıl değiştiririz? Mutluluk nedir? Mutluluk nasıl bir şeydir? Mutluluğa en kolay yoldan nasıl ulaşırsın? Sağlığın insan için önemi, sağlığımızı nasıl koruruz? Sağlık insan hayatına nasıl etki ediyor? İşimiz hayatımıza nasıl etki ediyor? Çevremiz hayatına, insan hayatına nasıl etki ediyor? Arkadaşlarımız, kendi çevremiz insan hayatında, psikolojisinde ne kadar önemli? Bunları teker teker görüyoruz bu kitaplarda. Ee, bunun dışında bu tarz bir kitap daha var. Linnea Dunn'un Lagom adlı kitabı. E, lagom e, aslında ne çok ne de az. Tam kararında, her şeyi kararında yaşamak. E, atıyorum, e, kitapta diyor ki işinizle hayatınızı dengede tutun. Ne asla çok işine asıl, işinize asılın ne de asla çok e, eğlenceye vakit ayırın. İşinde, işin dengesini kurun. E, atıyorum Bugün evlerimizde bile çok gereksiz eşyalar oluyor. Ve eşyalar kullanmıyorsunuz bile. Bu insanı boğan bir şey. Yani kitapta biraz minimalist yaşama da e, altını çiziyor. Minimalist yaşam insanı daha rahatlatıcı, e, güne daha rahat uyumasını sağlar, daha rahat uyanmasını ve güne daha iyi başlamasını sağlayan bir olay. Şimdi evinizde bir sürü gereksiz eşya var. Eviniz boğucu, ruhunuz daralıyor. E, ruhunuzu açacak bir kitap. Atıyorum iş, iş dengesi, evdeki hayatınız, e, mutluluğa bakış açınız, içtiğiniz bir kahveden aldığınız zevk bile bu kitapta ele alınmış. Yani kitap diyor ki, yani yaptığınız işi veya yaptığınız bir şeyi mutlu olmak için yapın. Hani size keyif versin. Eğer işe gidiyorsanız da o işi hiç severek yapın. Eğer sevmeyerek yapıyorsanız o işi bırakın. E tabi günümüz Türkiye'sinde bunlar zor olsa da e şöyle bir şey var. Siz sevmediğiniz bir işte çalışıyorsanız bile biraz birikim yapıp daha sonra sevdiğiniz şeylere yönelmeniz daha iyi olabilir sizin açınızdan. Ve e, bu kitapları bir kenara bırakırsak. Şimdi geldik İkigai serisi. Hector Garcia ve Francis Miralles'in yazdığı bu İkigai serisi gerçekten benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi İkigai serisinde olay şu. Japonların Okinawa diye bir şehri var. Orada insanlar çok uzun yaşıyorlar. E, bu yazarlar da bu Japonların hayat sırlarını, yaşamları nasıl uzun sürüyor, nasıl bu kadar e, uzun yaşıyorlar. Yani kitaba bakıyorsunuz çoğu yüz yaşında, yüz yirmi yaşında insanlar. E, bunun hakkında Japonların besleniş tarzı olsun, yaptığı o minik egzersizler olsun, hepsi kitapta var. Mesela egzersizleri resimle anlatmış. Bir de arkadaşlar şimdi size bu önerdiğim kitaplarda yani genel olarak şundan bahsediyor. Şimdi sizin takip ettiğiniz bazı kanallar var. Atıyorum Hikmet Anıl, atıyorum Haluk Tatar. Siz bu kanallarda sürekli aynı tarz lafları duyuyorsunuz ya mesela. E, konfor alanınızdan çıkın. Haluk Tatar bunu çok söyler. E, onun söylediği şeylerin hepsi bu kitaplarda var. Siz sanmayın ki çoğu kanal kendi fikrini size söylüyor. E, bu kitapları okuyarak, burada kitapları alarak size aktarıyorlar bilgi olarak. E, ben de şimdi, şimdi size söylüyorum. E, kitapların bahsettiği şey konfor alanınızı terk edin. E, bir işte gayet iyiyseniz o işe yönelin. Bir işten zevk alıyorsanız o işi yapın. Üretmek sizi daha çok mutlu eder ve daha çok motive eder. Uzun yaşamanın sırrından bahsedecek olursa e, Daha çok yeşillik alanda yaşayıp daha az yemek yiyorlar. Atıyorum iki öğün yemek yiyorlar. Bunun hakkında bilgiler veriyor. E, egzersiz yapmanız lazım. Ufak tefek egzersizler yapıyorlar. Şeker yemiyorlar. Şeker haftada bir çok nadir. O da doğal, e, doğada bulunan şeker kamışları sadece. E, onun dışında sadece meyve yiyorlar. İki öğün yemek yiyorlar. Fazlasını yemiyorlar. E, ayda yılda bir, bir şarap içiyorlar. Onun dışında insanlar birbirleriyle sürekli etkileşim halinde bu tarz konulara değiniyor. Yani İkigai, Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrı ve bir de onun devamı olan uygulama rehberi. Uygulama rehberi şöyle. Bize diyor ki bu kitap, şimdi birinci kitabı okudunuz ya. Şimdi diyor bunları işe dökme vakti. İçinde böyle listeler de oluşturulmuş. Bugün şunu yaptım, şunu yapacağım tarzı. Ee, mesela alışılmışın dışına çıkın diyor. E yap, siz her gün kalkıp yataktan belli bir saat, atıyorum onda kalkıp kahvaltınızı edip işinize gidip veya evde bütün gün boş boş oturup veya film dizi izliyorsanız asla hayatınız değişmez. Yani bu kitap diyor ki biraz farklı şeyler deneyin. Bugün atıyorum erken kalkın, bir kitap okuyun veya atıyorum çıkın dışarı biraz gezin, dolaşın, insanlarla tanışın. Yani bu tarz şeyler yaptığınızda hayatınız değişir. Yani sürekli aynı şeyleri yaparak, aynı şeyleri devam ederek hayatınız değişmez. Daha çok mutlu olamazsınız. Ayrıca e, yine yirmi bir kuralı birçok Barış Özcan olsun, birçok kanalın önerdi. yirmi bir, yirmi bir gün kuralı bu kitapta geçmekte. Bunu da uygulamanın yollarını anlatıyor. Ee, dediğim gibi konfor alanınızdan çıkın. Haluk Tatar'ın dediği o olay da bu kitapta, İkigai kitabında yer alıyor. Ee, onun dışında arkadaş çevresi edinme, e, sağlıklı beslenme, sporun önemi, e, bu hazır gıdalardan uzak durmak, e, nasıl bizi zehirliyorlar veya sit-, e, veya başka bir önemli olay stres abi. Stres insanın en büyük düşmanı. Burada Japonya'da yaşayan bu Okinawa kentinde yaşayan Japonların en önemli özelliği stresten uzaklar. Yani kesinlikle stres yok. Çünkü orada herhangi bir A V M, orada herhangi bir insanları hırs yaptıracak çeşit çeşit marka dayatmaları, sürekli reklamlar tarzı abuk subuk şeyler yok. Bugün insan hayatını en çok zorlayan, insan hayatını en kötü şekilde demoralize eden olay da bu zaten. Sürekli reklam dayatmaları. Buna sahip olmalısın, şuna sahip olmalısın. Hayatınızı bir kara deliğe çeviriyorlar. Sürekli sizi harcatmaya dayatıyorlar. İnternetten alışveriş yapıyoruz artık. Hani markete bile git-, gitme sayısı azaldı neredeyse. Hani insanlar markete gitmiyor. Tek bir kartla alabilecekken niye gitsinler ki? İşte bu iş, bu da şey, şeye sebep oluyor. Yürümüyoruz. Artık daha az yürüyor insanlar. Daha çok hazır gıda tüketiyor. Bu da insanların artık daha şişman, daha sağlıksız, E, vücut indeksi çok aşmış. Kansere yakalanma riski daha çok artıyor. Stres seviyesi daha çok artıyor. İş hayatınızda sevmiyorsanız iş hayatınızda mutsuz oluyorsunuz. Genel olarak bütün hayatınız etkileniyor. Her şey, hayatınızdaki aslında her küçük şeyin, gündeki o mutluluğunuzda, hayata bakış açınızda o kadar önemi var ki kitap bunlardan bahsediyor. E bazı kanallar size yok beş kuralda mutluluk, yok altı kuralda mutluluk diyor ya, onlara bakacağınıza e, benim bu önerdiğim kitaplara İkigai olsun, Lagom olsun, e, Hygge olsun, Lykee olsun, bunlara bakarsanız aslında olayların daha başka, aslında olayları ne kadar özümseme, özümsemek gerektiğini göreceksiniz. Çünkü buraya çıkıp yok bu beş kuralı yaparsanız mutlu olursunuz, yok şunu yaparsanız mutlu olursunuz demek saçma. Çünkü insanların üç beş kuralla mutlu olabilecek bir e, yaşam şartlarına sahip olmadıkları belli. Çünkü Türkiye şartlarında bu gerçekten zor. Ama kitapta şundan bahsediyor. Senin hiçbir şeyin bile olmasa, atıyorum sessiz sakin bir yerde bile olsan veya hiç çevrende arkadaşın bile olmasa, yani bazı küçük şeyleri değiştirebilerek aslında hayatını ne kadar etki edebileceğin hakkında fikirler veriyor. Evet arkadaşlar, bu kitaplardan da bahsettim. Şimdi biraz felsefik olacak. Biraz da sizi tekrar yine hayatın üstünde düşündürecek şeyler önereceğim. Kendisinin efendisi olmayan hiç kimse özgür değildir. Epiktetos. Ee, Yunanlılar zamanında eski Yunan'da yaşamış bir köle olan Epiktetus, e, Roma İmparatorluğu altında bir köleyken bile hayattan ne kadar e, mutlu olduğunu, hani yaşamın aslında ne olduğunu bize anlatmış. Bundan iki bin üç bin yıl, yıllar öncesinde bile bir insanın köle olduğunu düşünün. Şu an bir köle olduğunuzu düşünün. Hayat şartlarınız gerçekten zor. Ama bu adam sürekli düşünerek, hayatın e, inceliklerine bakarak nasıl mutlu olunduğunu, aslında hayatın bir e, araç gereçlerden ibaret değil de, yani hayat yaşanır anlık, şu anı yaşamak. Hayat bundan ibaret. Sen şu anı yaşarsın. E, bundan başka bir şansın da yoktur. E, buna değiniyor. Veya e, ve bu kitapta e, en can, can alıcı özellikler de şu. E, bir insan erdemli olmalı. Bir insan dürüst olmalı. Bir insanın en iyi özellikleri, sahip olabileceği özellikleri dürüstlük, e, erdemli olmak, insan hayatına, insanlara dokunabilmek, insanlara yardım edebilmek, dünyada bir iz bırak, bırakabilmek belki de. Ama Epiktetus şunu da diyor tabii ki. Bir gün Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öldüğünde bizi hatırlayandan da hatırlayan insanlar da ölecek. Yani günü geldiğinde hepimiz bu dünyadan silinip gideceğiz. Zengin, dünyanın en zengini olsan da, dünyanın en güçlü gelmiş geçmiş adamı olsan da, kadını olsan da bir gün geldiğinde bu dünyada hiçbir varlığın kalmamış olacak. Belki çok ünlü biriysen ismin kalacak ama bunu da günde kaç insan söyleyecek? Yani yavaş yavaş yıllar geçtikçe, asırlar geçtikçe her insanoğlu, her canlı yavaş yavaş dünyanın içinden silinip gidecek. Yani kitabın özütünde hani değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Bu yüzden hayattaki beklentilerinizi gözden geçirmenizi sağlıyor. Bazı cümleleri öyle bir okuyorsunuz ki hani o cümle sizi, tek bir cümle sizi saatlerce düşünmeye teşvik edebilir. Bu yüzden anlamlı bir kitap, kesinlikle tavsiye ediyorum. Epiktetus, kendisinin efendisi olmayan hiç kimse özgür değildir. Ve geliyoruz arkadaşlar. Marcus Aurelius, biliyorsunuz Roma'nın en önemli komutanlarından biri bu kendisi. Ee, onun da dilinden Unutma, Mutlu Bir Hayat Çok Az Şeye Bağlıdır adlı bir kitabı önereceğim. Yani bu kitabın özü de aslında hayattan çok şeye sahip olmamıza gerek yok. Hayat zaten bir serüven. Bu serüvende şu anı yaşarsak, şimdinin farkına vararsak ve az şey, atıyorum bugün sağlığın yerinde mi? Bunun için bile dua edebilirsin. Sağlığın yerindeyse, oturduğunda bir bardak çay içebiliyorsan, bir bardak kahve içebiliyorsan, ee, dip bir örnek olacak ama hani dünyanın başka bir yerinde çocuklar savaşlarda ölürken, dünyanın başka bir yerinde açlıktan kıvranırken, senin bugün sağlığın yerindeyse veya bugün dünyada ortalama iki yüz elli bin insan ölürken sen hala yaşamaya devam edebiliyorsan bir umut var demektir. Her an bir insanın dünyanın kaderini değiştirebilecek veya dünyanın herhangi bir şeyini değiştirebilecek bir gücü var aslında. Ama insanlar kafayı daha çok sahip olmak, her şeye sahip olmakla bozuyor. E şimdi sen her şeye sahip olmak istedikçe daha çok tüketim çılgınlığının içinde buluyorsun kendini. Daha çok tükettikçe bir, biraz da kendini tüketmeye başlıyorsun. Kendini tükettikçe senden de geriye bir şey kalmıyor. Hayatından da bir şey geriye kalmıyor. E bunu yapmamak adına hayatın basit güzelliklerini görmek lazım. E bu adam parayla mutlu olamaz mıydı? Eğer parayla mutlu olsaydı bu adam olamaz mıydı? Koskoca Roma İmparatoru. Ama Roma İmparatoru bile parayı değil de daha çok düşünmeyi, insanlara yardım etmeyi, erdemli, saygılı olmayı, e bunu öğütlediyse demek ki koskoca parası olan bir adam bile Mutluluğu çok küçük şeylerde bulduysa hayatta bakış açısının o kadar önemi vardır ki yani her şeyi değiştirebilir. Siz milyarlara sahip olsanız da asla mutlu olmayabilirsiniz. Ama siz hiçbir şeye sahip olmasanız da gerçekten herkesten mutlu olabilirsiniz. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Evet, benim kitaplarım şimdilik önereceklerim, elimde olanlar bunlar. Şimdi ayrıyetten bonus olanlar da var. E, benim elimde vardı ama arkadaşlara verdim. Onlar da kaldı, bir şekilde kaybet, kayboldu gitti. E, İlber Ortaylı, Bir Ömür Nasıl Yaşanır? Biraz tabii o kitabın kıstası biraz yüksek. Çünkü e, kafanı sesli mi, yurt dışına çıkın diyor. E, doğaya gezin, e, insanlarla tanışın, yine az çok aynı şeyler diyor ama tabii biz istediğimiz zaman yurt dışına çıkamadığımız için birazcık bazı yerleri bize absürt kalsa da, biraz zenginlere gibi hitap eden bir kitap gibi olsa da bize de çok fayda sağlayacak yönleri var. E, bu açıdan İlber Ortaylı Bir Ömür Nasıl Yaşanır? O kitabı öneriyorum. Ayrıyetten Şimdinin Gücü diye bir kitap var. O kitabı da başlangıç seviyesi olarak kesinlikle tavsiye ederim. O kitap şu anı nasıl yaşamamız gerektiğini, aslında geçmişe bakmanın, geçmişe üzülmenin veya gelecekte ne olacağının endişesiyle, stresiyle boğuşmaktansa sadece şu anı yaşayıp şu anın keyfini çıkarmamız gerektiğini öğretiyor. Size önerdiğim her kitap as-, aslında aşağı yukarı hayatta siz nasıl bakarsanız hayatınız öyle olur. Siz elinizde birçok şey olsa da mutsuz olabilirsiniz. Çok az şey olsa da mutlu olabilirsiniz. Her gün yaptığınız ufak tefek şeylerin çok hayatınıza zamanla çok fark ettiğini, hayatınıza çok şeylerin değiştirdiğini göreceksiniz. E, kendinize inanmaya devam edin. E, sürekli kendinize bir şeyler katmaya çalışın. Sevdiğiniz şeyler yapın. Sevmediğiniz şeyleri yaparsanız o şeyleri zamanla zaten bırakırsınız ve bu da hiçbir işe yaramaz. Kendiniz gibi olun. Hayatınıza yön vermeye çalışın. Sevdiğiniz şeylerle ilgilenin. Bol bol kitap okuyun. Film izleyin. Genel kültürünüzü kasın. Arkadaşlarınızla, gerçek dostlarınızla zaman geçirin. Şu anın tadını çıkarın. Tam da şu anın. Çünkü başka bir an asla olmayacak. Ne bu giden zaman geri gelecek, ne de gelecekteki senden şu an bir müdahale hakkın yok. O geleceği zaman zaten yaşayacaksın. Ama şöyle bir şey var. Şu an yaptıkların gelecekteki sana yön verecek. Şu an yaptıkların belki de gelecekteki seni inşa edecek. Şu anı yaşarsan gelecekteki sen de zaten mutlu olacaksın. Ama önce sen şu andaki mutluluğuna odaklanmalısın. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir kitap önerilerinde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.